Sallallahu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli cemaatimiz,
يا شباب
bu mübarek seyyidimiz Seyyid İbrahim Ahsai Hazretleri aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu olmaktan maada muhaddis, alim, salih, fakih, derviş, şeyh, her türlü vasfı cem etmiş bir insan.
ما تخلي ضعف، ما تخلي ضعف.
Bu mübarek zat bu beldelere geldi. Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretlerini çok sevdi. Bana intisap etti. Efendi Hazretlerimiz onu çok sevdi, çok değer verdi. Ona tazim ederdi. Seyit olmak başlı başına bir fazilettir ama bunun yanında tabii ilim, amel, ihlas ve tasavvuf olunca çok daha faziletler içtima etmiş oluyor. Seyyid Hazretleri bu yola çok hizmet etti. Hadis senetlerini, isnatlarını zikrederek Süneni bütün Buhari Müslimleri hatmetti bu mübarek topraklarımızda, vatanımızda. Oğlu da şimdi aramızda Ahsa'dan geldi. O diyor, sizi çok seviyordu. Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri'ni çok seviyordu. Bu mübarek beldeleri çok seviyordu. Onun için burada da vefatı müyesser oldu, nasip oldu. Ve tabi Ahsa'da doğup İstanbul'da vefat etmesi hasebiyle hadis-i şerifte buyurulduğu üzere çok büyük derecelere nail oldu. Men mâte garîben fakat mâte şehiden. Gurbette ölen şehit olmuş olur. Bu hadis-i şerif men mâte merîdan mâte şehiden. Hasta olarak ölen şehit olur. Birçok hadis-i şerife nail oldu. Ayrıca cuma sabahı vefat etmesi hepimizin istediği en mühim mesele. Men mâte yevmel cum'ati mâte şehiden ve vukiye fettâneyl kabr. Cuma günü ölen şehit ölür ve münker nekir sualinden, azabından hepsinden korunur, kurtulur. Ee, inşallah hüsnü zannımız odur ki kat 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 faziletleri cem etmiş, şehadet şerefini kazanmış ve bütün kabir sualinden, azabından da mahfuz olarak Rabbimize kavuşacak. Rabbimiz ona kendisi için mübarek olsun. Allah Teala bizleri de arkasından kaymaktan, caymaktan, bu yoldan ayrılmaktan muhafaza eylesin. Ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda, meşayihimizin huzurunda, dostlarıyla cümlemizi haşru cem eylesin. Biz hapse düştüğümüzde bir sene mescidi bırakmadı. Ben buradan gitmeyeceğim. Cübbeli çıkana kadar sohbetlere devam edeceğiz, cemaati dağıtmayacağız diye çok büyük bir vefalılık gösterdi. E zaten seyitler, Ehl-i Beyt, bu büyük zatlar cömertlikte, vefada zirve sıfatlara, üstün sıfatlara sahip kimselerdir. Allah Teala şefaatlerine nail eylesin.
Şimdi kardeşlerimiz hepiniz tanıdınız, bildiniz. Seyyidül İstiğfar'ı okuta okuta her sohbette artık ezberletmişti cemaate. Onun e, dine verdiği önemi, ibadeti, duası, zikri, içtihadı belli. Yine de biz sünnet seniye yerine gelsin diye hal hayatında tanıyanlardan, bilenlerden efendim hüsnü şehadet ve hüsnü tağziye istiyoruz, bekliyoruz. Bilenler, tanıyanlar olarak Allah'a, Resulullah'a, mümin, muvahhid, salih, zikir ehli, ibadet ehli, takva sahibi bir zat olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah-u Teala'nın huzurunda ve yevme yekûmul eşhad buyurulduğu günde bu şahitliğiniz tekrar istendiğinde orada da şahitlik eder misiniz? Allah-u Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Razı mısınız andan? Allah-u Teala kendisinden, cümle cemaatimizden, hepimizden razı olsun. Cümlemizi şu saatte affı mağfiret eylesin. Seyyiatımızı mahveylesin. Bu cenazede bulunmak hasebiyle bir kırat ecre nail eylesin. Amin. Allahümme amin. Ya Rabbel alemin. Dünya ve ahirete müteallik hak hukuk olabilir. Bu hakları da cümleniz Allah rızası için helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah Teala bu helallığınızı da kabul eylesin. Ahirette hiç sorgu sual hesaba tutulmadan, mahşerde bir kulun hak, hakkına muhatap olmadan duhul evvelinle cennete girenlerden eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.